Abi gel yanıma gel.
Şeyler.
Hoş geldin.
Ya işte başladık bir aşağı yakın mahallesi var şimdi oradayız da.
Hadi abi.
Listede var işte bina, bahçe, bağ, bahçe bir şeyler yazıyor ama yerinde bina yok mesela ya da aynı.
Üzerinden bak. Üzerinden bak. Yani şurada, şurada var. Şunlar var. Yani şu an yerinde bakıyor. Bize gelen liste yarı yarıya. Bak.
Harita üzerinden belirteceğiz. Anlayabilirsen.
Haritayı kendine göre çevir abi.
Direkt nokta at oraya.
Direkt.
Bizdeki listeye girelim.
Daha şey falan da vardı da bunlar hep asla şey. Burada yaşayan var sadece. O da korkusu almadı. Kontrol almadı.
Abi ben anlamam zaten adam.
Ama şey şikayet verdi. Avukata verdi.
Halen devam ediyor. Ee, yıkıma başlamışlardı. İşte onlara devam ediyor. Aşağıya kadarlar şu anda. Orada çalışma yapıyorlar. Ee, komşuların Kamış'a üç tane konteyner, Aşağıya iki tane konteyner koydular. Bir tane daha talebimiz oldu. Tekrar bir konteyner daha getirecekler. Yani çalışmalar devam ediyor.
Kaç ev yandı? Kaç samanlık yandı şeyde, Kamışköy'ünde?
Yaklaşık e, yirmi beş ev, dört samanlık e, yandı.
Burada değil mi?
Evet. Ya traktör ekipmanları var. Onlar yandı biraz. İşte ramuklarıydı, işte tırmıklarıydı, şeyleriydi. Onlar yandı.
Can kaybı olmadı.
Can kaybımız ne, e, hiç hayvan kaybı, insan kaybı, can kaybımız olmadı.
Nüfus ne kadar muhtarım?
Nüfus e, yüz altı.
yüz altı.
Ama yazın bu çok fazlalaşıyor. E, şu an şu dönem fazlaydı tabii.
Köylerine gelenler oluyordu.
Tabii. Hı hı.
Ee, şeyde Kamış'ın merkezinde üç ev mi yandı?
Altı ev yandı.
Merkezde altı ev.
Ka- merkezde altı ev, Aktaş'ta beş ev, iki samanlık, aşağı yukarıda komple yandı. Bir ev kaldı yanmayan.
Artık hayat normale dönüyor sanırım burada da. İnsanlar geri geliyorlar mı?
Ya Kamış hemen hemen e, normale döndü. E, zaten devamlı geliyorlar. Afet olsun, çevre şehircilik olsun. Yani Sayın Valimiz, Sayın Bakanlarımız bizi burada hiç yalnız bırakmadılar. Her gün yanımızdaydı. E, gerekli ihtiyaçları gördüler.
Elektrikler hızlıca çekildi yeniden.
Ya ilk gün zaten, ertesi gün zaten buraya jeneratörle köye komple elektriği verdiler. E, sonra çalışmalar direkleri dikildikten sonra normal
Asfalt dayatılmış şu an.
asfaltımızı attılar. Allah razı olsun, iyi oldu.
Bunlarda ne olmuş onları hatırlıyorum.
Üç, üç, dört defa aynısı yandıydı, aynısı yandı. Öbür tarafta da var canım.
altmış sekiz mi dedi? Bir şey dedi ya.
altmış beş.
Her teyze gelmiş ne orada?
Burada nasıl fasulye?